Zaniolo transferine, Zaniolo'yu konuşalım arkadaşlar. Tabii şimdi hiçbirimiz sevinemedik. İki gün önce, yani e, düzeltiyorum. Evet evet iki gün önce e, yani pazartesi saat on sekizde Özgür Sancar'la e, Zaniolo, ikimize birden Zaniolo transferi bitti haberi geldi. Pazartesi saat on sekizde ama hiç, hiçbirimizin umurunda olmadı. Galatasaray Zaniolo transferini pazartesi akşam saat on sekizde bitirdi arkadaşlar. Özgür'ün özellikle yurt dışında bir sürü tanıdığı isim var. Hepsi yazdılar ama yani tamam gelsin bu kadar. İnsanların tepkisi bu oldu. Şimdi Zaniolo'nun saha içerisinde yapabilecekleri vesaire konuşuruz. İhtiyacı karşılayacak bir oyuncu. Sezon oynanırsa, futbol oynanırsa Galatasaray güzel bir transfer yaptı diye düşünüyorum. Ama Zaniolo transferi vesilesiyle önümüzde bir fırsat var. Depremzedelere yardım etme fırsatı. Evet. Bu arada Zaniolo da yardım yapmış. Evet arkadaşlar. Ee, Galatasaray yirmi üç yaşında ve çok yetenekli, çok kaliteli bir oyuncuyu kadrosuna kattı. İnşallah. Ee, yani bilemiyorum yani lig ne olacak, ligle ilgili ne yaşanacak bilemiyorum ama lig oynanırsa Galatasaray için e, önemli bir e, takviye oldu. Duyduğum kadarıyla da bu arada Galatasaray diğer transferleri iptal etmiş durumda. Yani bir kanat oyuncusu, bir santrafor. Benim duyduğum iptal olduğu yönünde. Yani açıkçası e, doğru olan da bu yani, bilemiyorum işte Gomis'le, Barış Alper'le santraforu idare eder Galatasaray. İstanbul'a gelen Nicolo Zaniolo depremzedelere yardım çalışması yapan kulüp yöneticilerini meşgul etmeden kendi imkanlarıyla konaklayacağı otele geçti. Gösterdiğin hassasiyet için teşekkürler Zaniolo. Haber Aslan paylaşmış bunu. Ben böyle bir yayın yaptım. Çok da e, açıkçası e, ilgi gördü. Çok yoğun bir ilgiyle karşılaştı. Zaniolo'nun imza töreni Nef Stadyumunda yapılsın. Satılan biletlerin ve ürünlerin geliri depremzedelere gönderilsin. Normal şartlarda arkadaşlar ben akredite olabiliyorum. Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne kayıtlı bir gazeteciyim. Ama Zaniolo e, eğer e, imza töreni yapılırsa akredite olmayacağım veya akredite olup bilet alarak e, gideceğim. Yine de biletimi alacağım. Bu biletlerin artı e, sevgili arkadaşlar Artı e, o gün satılacak ürünlerin e, gelirinin depremzedelere bağışlanması gerektiğini düşünüyorum. Yani Galatasaray yönetiminden buradan bir ricada bulunuyorum. Bunu ilk olarak ortaya atan ben değilim. Başka arkadaşlarımız sosyal medyada paylaştılar. O, e, ve Zaniolo'nun imza töreni Nef Stadyumunda yapılsın. Elde edilen gelirin tamamı da depremzedelere gönderilsin sevgili arkadaşlar. E, temennimiz bu yönde. E, yine menajer Giorgio Gardi ve Zaniolo Türkiye'ye gelirken Galatasaraylı yöneticileri e, ile FaceTime yaparak deprem hakkında bilgi alıp karşılama vesaire olmaması için talepte bulundular. Zaten öyle bir şey yapabilecek durumumuz yoktu. Bu e, arkadaş yirmi üç yaşında, aslında bildiğimiz bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Bugüne kadar iki yüz on dört maçta elli iki gol, otuz asistlik bir performans ortaya koymuş. E, Roma'da tabii Mourinho'yla e, yaşadığı problemlerden kaynaklı olarak e, son dönemde süre alamıyordu. Bir de sakatlık e, geçirdiği yönünde haberler var arkadaşlar. Ama sağlık kontrolleri, sağlık raporları olumlu çıkmış Zaniolo'nun. E, Galatasaray Zaniolo'nun parasını hazırladı diye de bir haber var burada. E, ne yazılmış mesela? Galatasaray'ın önceki akşam İstanbul'a getirdiği yirmi üç yaşındaki İtalyan on numara ile üç buçuk yıllık anlaşmaya varan Sarı Kırmızılı kulüp sözleşmeyi de hazırladı. dört aylık periyotta bir buçuk milyon euro kazanacak Zaniolo'ya önümüzdeki sezon üç buçuk milyon euro verilecek. Yani bu yarım sezon için bir buçuk milyon euro, gelecek sezondan itibaren de üç buçuk milyon euro verilecek. Artı e, Roma ile üç dört yıl, yani uzun bir vadede e, bonservisi ödenecek şekilde anlaşma yapılmış. Kulüp performansına göre beş yedi milyon arasında bonuslar eklenecek. Yani totalde Galatasaray'ın on beş milyon euro bir bonservis ödeyeceği Zaniolo için on beş milyon euroya yakın e, bir bonservisi üç dört yıl içerisinde e, Galatasaray'ın ödeyeceği söyleniyor. Hani zamana yayıldığı için birden on beş yirmi milyon euro Galatasaray'ın kasasından çıkmayacağı için olabilir, olabilir. Yani bu şekilde bu formülle olabilir diye düşünüyorum. Ama bir kez daha hatırlatalım, bir kez daha söyleyelim. Zaniolo e, imza töreni e, Galatasaray Nef Stadyumunda yapılsın değerli arkadaşlar. elli bin bilet basılsın, hatta yüz bin bilet basılsın. Ee, bazı biletler tabii ki de e, bazı kişiler o stada giremeyeceğini bilerek alsınlar. E, yani Almanya, İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız da o biletleri alsınlar. Oradan elde edilen geliri artı forma ve forma demeyelim de ürün diyelim. Forma çünkü E, satıldığı zaman ciddi miktarda üretici firmaya bir para gidiyor, para akışı oluyor. Ama ürün gelirleri de e, yine e, sevgili arkadaşlar e, depremzedelere bağışlansın. Bunu ben söylemiyorum, birçok Galatasaraylı söylüyor. Umarım Galatasaray yöneticileri de bu yönde bir organizasyon yaparlar değerli dostlar. Evet. Gökhan Suyolcu, bu yapı acıda böyle bir tören nasıl yapılacak? Eğlence düzenlenmeyecek ki Gökhan Suyolcu. Böyle şarkılar, türküler, havai fişekleri falan patlatmayacağız ki. Herkes matemini bilecek şekilde gidecek oraya. Ee, orada Zaniolo imzasını atacak. Hatta oradan çağrıda bulunacak. Ee, lütfen depremzedelere bağış yapalım bilmem ne. Bir e, sosyal farkındalık etkinliği olacak yani Gökhan Suyolcu. Sen tabii şöyle kurguladıysan insanlar bayraklarla gelecek, heyo meyo yaşasın Zaniolo geldi falan diyecek zannediyoruz. Öyle bir şey olmayacak yani. Bu bir deprem etkinliği olacak. Depreme farkındalık etkinliği olacak. Evet. Peki arkadaşlar, tekrar tekrar e, başımız sağ olsun. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Umarım bu kötü ve karanlık günleri dayanışmayla, mücadeleyle, el birliğiyle aşacağız ve umarım bundan so- sonraki depremlere hepimiz daha hazırlıklı olacağız. Sizleri çok seviyorum. Ee, bir müddet açılış ve kapanışları Volkan Demirel'in çığlığıyla yapacağım arkadaşlar. Ee, hepimiz bu çığlığı beynimize kazımalıyız, unutmamalıyız. Ee, onu da belirteyim. Kendinize iyi bakın. Ee, akşam yayın yapar mıyım bilemiyorum. Çünkü zor hazırlanıyorum bu yayınlara. Zor motive oluyorum. Ee, radyo yayınım da var. Belki gece on ikide yine bu tarzda bir deprem yayını, depremle sporun içer, iç içe olduğu bir yayını yapabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Dayanışma içerisinde olun. Ha, bizlere yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmayalım arkadaşlar. Bundan sonra belleksiz olmayalım. Çünkü hep böyle oldu. Hep unuttuk. Bakın kendimi söylemiyorum. Yani sizi söylemiyorum sadece. Kendimi de katıyorum. Ben de unuttum. Hepimiz unuttuk. Bundan sonra bize yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmayalım. Ona göre hareket edelim. Hoşça kalın.
Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü.